Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadı kıvamı yerinde çok güzel çiğ köfte hazırladım. Hadi tarifime geçelim. Merhabalar arkadaşlar. Bugün çiğ köfte yoğuracağım. Büyük oğlum çok seviyor. Özellikle onun için yoğuruyorum. Şimdi tabii bu birazcık daha böyle erkek kuvveti isteyen bir şey. O yüzden kuru bulgurdan yapmayacağım. 3 su bardağı bulgura 1 su bardağı kadar sıcak suyla ıslattım. Yarım saat dinlendirdim. Çiğ köfte tepsime aldım. İlk aşama için 2 tane soğanımı rendeledim. Doğrayabilirsiniz de ince ince. Suyunu biraz sıktım. Çok suyu acılık veriyor. Şimdi bulgurlarımı önce soğan ve sarımsakla yoğurmaya başlayacağım. Sarımsak 5 diş sarımsağım var. İnce ince doğradım. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Malzemelerimi yanıma aldım. İyice önce bunları bir yoğuralım. Çiğ köfte tepsiniz yoksa çok sorun değil. Yine geniş bir tepside yoğurmaya çalışın. Bulgurlarım çok ıslak değil. Gördüğünüz gibi kuru, dağılıyor. Soğanlarımla iyice yoğuracağım şimdi. Malzemelerimi hazırlarken 2 yemek kaşığı isotumu şöyle göstereyim. Yarım çay bardağından fazla zeytinyağı ile önden ıslatıp burada tabakta bekletiyorum. Bulgurumu bekletirken isotumu da beklettim. Tabii bir yarım saat kadar yoğurma işlemimiz var. Sizleri o kadar sıkmayacağım, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika sarımsak, soğan ve bulgurumu yoğurdum. Şimdi salçamı ilave edeceğim. Her malzemeyi kattığımda biraz biraz bir 10-15 dakika yoğuracağım. Burada 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 yemek kaşığı acı biber salçası, yine 2 yemek kaşığı da tatlı biber salçası var. Salçalarımı ilave ettim. Miktarı size kalmış. Daha az yapabilirsiniz, daha çok yapabilirsiniz. Şimdi tabii kuru bulgurdan yapmak gerekiyor ama ona da biraz kuvvet gerekiyor. Yoksa böyle bulgurlar diri diri tıkır tıkır kalıyor. Hani böyle kısır gibi <laughs> görünebilir ama değil. Gerçekten lezzetli oluyor ve çok sık yapıyoruz evde. Bazen eşim yapıyor.
Bugün ben yapmak istedim. Hem sizlerle de tarifimi paylaşmak istedim. Şimdi bir 10 dakika kadar da salçalarımla yoğuracağım. Çok az bir şöyle isot sosundan gezdireceğim. Yarısını. Hepsini birden dökmeyelim. Bir kontrolünü yapalım. Sonra diğer yarısını da ilave ederim. Bir 10 dakika daha yoğurdum. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Tuzunu fazla koymayın. Salçalarda tuz olduğu için bir çay kaşığı kadar tuz kullandım burada. Bir tatlı kaşığı kimyon. Evde kuruttuğum acı biberimden vardı. Çok az, yine bir çay kaşığı kadar. Birer tatlı kaşığı da kırmızı toz biber acı ve tatlı olarak ilave edeceğim. Tuzunu daha sonra kontrol ederek ilave edin. Çok tuzlu olabilir. Salçaların tuzuyla çok fazla tuzlu olmasın tabi. Kimyon, karabiber ilave edebilirsiniz. Kırmızı biber acı tatlı ilave edebilirsiniz. Tuz, başka baharat, sevdiğiniz baharat varsa da ilave edebilirsiniz. Yumuşaklığı gayet iyi, yoğurması kolay. Eğer çok kuru, çok sertse böyle domates sosu varsa evinizde ya da domates rendesi lezzet veriyor. Az az ilave ederek ya da buz atarak. Şimdi ıslattığım için buz kullanmadım. Normalde kuru bulgurdan direkt yoğurmaya başladığımızda tabii buz gerekiyor. Islatmamız gerekiyor. Ama biz şimdi ıslattığımız için gerekmedi. Yoğurmamıza devam edeceğiz. Şu an daha bir 20 dakikadır yoğuruyorum. Tuzunu kontrol ettim. Tuzu gayet iyi. Acısı çok fazla gelmedi. Biraz acılı seviyoruz. Ekstradan zeytinyağı aldım yanıma ama burada zeytinyağım olduğu için bir çay bardağı kadar yeterli gelebilir. Normalde 3 su bardağına hemen hemen 2 çay bardağı kadar zeytinyağı kullanacaktım. Ama gerekmedi şu anda. 2 yemek kaşığı isot, 1 çay bardağı zeytinyağı, hepsini ilave ettim. Ekstradan zeytinyağı gerekirse ilave edeceğim.
Evet arkadaşlar, baharatlarla da bir 10 dakika kadar yoğurdum. Şimdi en son nar ekşimi ilave ediyorum. Şu yarım çay bardağı kadar nar ekşisi ilave ettim. İyice kıvam alana kadar yoğuracağım. Daha sonra da sıkma işlemine geçeceğim. Tabii bir 10 dakika kadar dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, köftemizi yarım saat kadar dinlendirdik. Şimdi eldivenlerimi takıyorum. Eldivenle sıkmak daha pürüzsüz ve kolay oluyor. Bir kere ellerimi yağlayacağım hemen. Şöyle eldivenlerimi. Küçük küçük parçalar alıp sıkacağız. Şöyle parmak uçlarınızla sıkmanız yeterli. Tadı, kıvamı gayet güzel oldu. Bütün köftelerimi bu şekilde sıkacağım. Hiç gözünüz korkmasın. Gerçekten de çok zor değil. Tabi bulguru ıslattığımız için daha yoğurması kolay oldu. Ama böyle çok az sıcak suyla ıslattık. Bütün köftelerimi bu şekilde sıkacağım. Bütün köftelerimi sıktım. İşte çiğ köftelerim hazır. 3 bardaktan bu kadar çıktı. Gayet de yeterli. Deneyenlere tarifimi şimdiden afiyet olsun.